Efendim şimdi sırada fizyoterapist Cafer Kete bizlerle birlikte olacak. Ee, hiçbir yere ayrılmayın. Sağlık Zamanı tüm hızıyla devam ediyor.
Ağrı duyusu nedir? Ağrı duyusu bedenimiz için gerekli midir? Ağrı duyusu ve yorgunluk arasındaki bağlantı nedir? Ağrı duyusu ve vücudumuzdaki etkilerini fizyoterapist Cafer Kete canlı yayında anlatacak. Az sonra.
Sağlık Zamanı'ndan yeniden merhaba. Fizyoterapist Cafer Kete ile birlikteyiz ve ağrı duyusu üzerine konuşacağız. Efendim hoş geldiniz diyorum
Hoş bulduk Şenay Hanım, nasılsınız?
Cafer Bey, hoş geldiniz.
öncelikle.
Hoş bulduk Doğan Hocam.
Yeniden sizleri görmek çok güzel gerçekten.
Sizlere de teşekkür ederim.
Şimdi e, ağrı duyusu dedik ama e, yanlış bir şey de söylememek adına müsaadenizle efendim tam olarak okumak istiyorum ben.
Hı hı.
Ağrı duyusu ve onu tanımlayan kelime arasındaki bağlantı ağrıyı anlamada nasıl e, kullanılıyor? Nasıl yardımcı oluyor efendim?
Ee, şimdi ağrımızı tarif ederken hepimizin bir de bir dil gelişimi var. O ağrıya neden olan bilinçaltındaki duyguyu tanımlayıp ve onunla birlikte hangi olaylarla ilişkili olduğunu bulmamız anlamında. Mesela
Yanlış tanımlamada e, tedaviler ya da sonuçlar farklı olabilir mi?
yok, kişi zaten kendisini mesela evet yani mesela yanlış tanımlamadan ziyade onun tanımlama şekli e, bir anlamda hani e, bilinçaltıyla birlikte yapılan tedaviler de önemli oluyor. Mesela
Yani çok affedersiniz, bir virgül koymak istiyorum. Ağrının tanımını birey kendi kendine yaparak kendi bilinçaltıyla beraber tedavi sürecini hızlandırabiliyor mu?
hı hı, hızlandırabiliyor. Şimdi normalde ağrıyı hani ölçen, şiddetini ölçen birçok skala var. Ama öncelikli olarak mesela ağrıyı tanımlayan kelimeyi örnek veriyorum. Ee, kişi çok iğrenç bir ağrı hissediyorum diyebilir. Mesela buna benzer bir tanımlamada, dil tanımlamasında biz ilk başta ne alırız öncelikli olarak? Tiksinme duyusunu öncelikli olarak alırız.
Şimdi e, ağrı kelimesine kelime olarak baktığımız zaman hı hı. hatta bizim e, birazdan sokak röportajımız da olacak. Sizler için hafta içi arkadaşlarımız e, vatandaşlarımıza bir takım sorular sordu. Az önce ilk cümleye girişimizdeki ağrı tanımında hı hı. burada tedavi süreciyle alakalı bizim yaptığımız özellikle fizyoterapinin bir bölümü olarak bilinçaltı tedaviler var bildiğimiz kadarıyla, değil mi?
Yani bu özellikle hani duyularla aynı zamanda özellikle benim geliştirdiğim duyusal alan terapisinde kullandığımız bir teknik.
Yani
Ama zaten her şey bilinçaltıda kas enerji teknikleriyle de diğer meslektaşlarımız, fizyoterapistler bunu farklı şekillerde ele alıyorlar. Benim ele, ele alma şeklim var ama fizik tedavinin içerisinde osteopati farklı farklı yöntemlerle farklı meslektaşlarımız ele alıyor.
Peki e, korkuyla ağrı duyusunun bağlantısından da bahsedelim mi?
Ha, mesela kişi der ki çok korkunç bir ağrı hissediyorum. Mesela korkuya bağlı ağrıda Amigdale dediğimiz beyindeki bir bölge uyarılır. Eğer korku şiddeti aynı şekilde devam ediyor. Mesela örnek veriyorum, bir kişi kapalı bir alanda kalıyor.
Hı hı.
Farz-ı misal kaldığı kapalı alandaki o hissettiği korkunun şiddeti gittikçe artıyor. Ve belirli bir süre sonra o alanda durdukça korku devam ediyor, devam ediyor.
Çok kötü bir his o.
Amigdaleden kortekse, beynin üst bölgelerine mesela elektriksel sinyaller şeklinde korteksin her bölgesine uyarı gitmeye başlıyor.
Yani
E, amigdalenin bilmeyen izleyicilerimiz için ne olduğunu da söyleyelim mi?
Korkuyu algılayan, korkuyu tanımlayan, korkuyu şekillendiren beynimizdeki bir bölge. Ee, oradan mesela kortekse, beynimizin üst bölgelerine, e, daha çok e, bilinçli haliyle de kullanabileceğimiz bölgelere ağrı duyusu gidebiliyor. Aynı zamanda kişi eş zamanlı vücudunun birçok bölgesinde ağrı hissedebiliyor.
o zaman bu korku ve ağrı arasındaki bağlantının kas sistemi üzerine de bir etkisi var diyebilir miyiz?
Evet, mesela tedavide geldiğimizde hastamızın veya işte e, muayenesini olduktan sonra gelen hastalarımızın aynı anda vücudunun birçok yerinde hissettiği ağrılar var. İşte
Burada kas ve eklemler nasıl tepki veriyor?
buna kas ve eklemler şimdi mesela o korkunun kişinin kendi duyuları çerçevesinde nasıl değerlendirdiği, mesela basınç odaklı mı, solunum odaklı mı? Mesela kapalı bir alanda kalan biri nefessiz kalmaktan korkarken biri daha farklı bir şeyden korkabilir. Ona göre uzaysal algılamasına göre kişiden kişiye e, değişen tepkilerle ortaya çıkabiliyor.
Şimdi burada altını çizmemiz gereken bence en önemli cümlelerden biri kişiden kişiye değişiyor olması.
Evet.
Hı hı. Çünkü e, algı hepimizde korku da olsa ağrı da olsa farklı his yaratan bir mevhum. Burada e, ben biraz özellikle detayına girerek açmak istiyorum.
Hı, tabii hocam buyurun.
Burada ağrı hissettiğimiz zaman vücudumuzun herhangi bir yerine diyelim elde, kolda, bacakta, omuzda, sırtta, belde.
Hı hı.
Bu ağrıyı hissettiğimiz zaman bu ağrıdan dolayı yaşadığımız bir korku algısıyla mı yaşıyoruz biz bu sıkıntıları, yoksa tam tersi az önce bahsettiğiniz gibi kapalı bir alanda kalma korkumuz var, klostrofobimiz var. Hı hı. Bu fobiye bağlı olarak vücudumuz ağrı olarak farklı yerlerde bir e, işaretleme mi gösteriyor? Yani ben kapalı alanda kaldığım zaman örnek veriyorum diyelim ki sağ omuzuma ağrı giriyor hı hı. gibi bir işareti mi bilinç altında yok etmeye çalışıyoruz, yoksa tam tersi mi?
Ee, şimdi öncelikli olarak tam tersi olarak nitelendirebiliriz.
Hı hı.
Yani kişi, ya dediğim gibi hocam bazen değişebiliyor.
Tabii ben bunu bir örnek olarak verdim.
Heh. Bazen mesela ağrı bilinç altında hiç ortaya çıkmamış bir korkunun ortaya çıkmasına neden olabiliyor.
Hı hı.
Bazen de korku direkt ağrıya neden olabiliyor. Hani iki türlü de değerlendirebilme ihtimalimiz var. Hani tek taraflı baktı, bakmak da söz konusu olabiliyor ama bazı kişilerde mesela bir ağrı, mesela örnek veriyorum kişi beş yıl önce mesela kolu kırılmış veya kolunda kist olmuş, ameliyat olmuş, geçmiş. Ee, o hastalık olduğuna dair bilgiyi neyle işlemiş beynine, ağrı olmuş, gitmiş doktora örnek veriyorum, sonrasında bir rahatsızlık. O ağrı tekrar aynı bölgede ortaya çıktığında kişi ne diye düşünüyor? Acaba ben hastalandım mı?
Acaba hastalığım tekrar edecek mi? Mesela ağrı bilinç altında e, depolanmış korkunun ortaya çıkmasına da neden olabiliyor.
Peki ikisinin arasındaki farkta, tedavi yöntemlerinin arasında da fark var mı?
Tabii mesela örnek veriyorum, eğer ağrı korkuya neden oluyorsa e, kasların trigger point dediğimiz noktaları var. Direkt bilinçaltıyla e, iletişime geçmeden o noktalardaki ağrıları uyararak hızlıca bilinçaltını da aslında temizlemiş oluruz. E, o zaman bizim öncelikli olarak bilinçaltındaki duygu ve düşünceleri değiştirme gibi bir çalışmaya girme gibi bir durumumuz söz konusu olmaz. Direkt ağrıyı hissettirerek, bedene yayarak e, bilinçaltı temizlenmiş olur. Ama tersi yönde bir şey olmuş olursa aynı zamanda nefes, kas enerji tekniklerini kullanarak oradan ağrıya geliriz. Dediğiniz gibi tedavide iki farklı şekilde e, uygulamayla birbirinden ayrı şekilde tedavi yaklaşımlarıyla sonuçlanabiliyor.
Şimdi e, biraz daha esasında konuyu açmaya başladık. Burada ağrı duyusunun e, vücuttaki bir takım duyularla da ilişkilerini konuşuyoruz. Hı hı. Burada yine konuşmamız gereken bence dokunma ve koku duyusu da var. Hı hı. Önce dokunmayla, yani doku, dokunma duyusunun özelleşmesi diyebiliriz veya hı. dokunma duyusunun e, kişide kişiden kişiye değiştiren belli tahribatlar oluşması. Bu tamamen fiziksel ve bilinçaltı tahribat tabii ki. Fiziksel olmayan bilinçaltı tahribatlar. Hı. Burada nasıl ağrı duyusuyla bir bağlantı oluşabiliyor?
Şöyle bir örnekle açıklayabilir miyiz hocam? Mesela on kilometre yukarıda bir kişiyi direkt boşluğa bırakıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ne olur dediğimde genelde insanlar şey diyor, ölürüz diye. Direkt öyle olmuyor yani. <laughs> İlk önce kişi, ilk önce ya kendisini tamamen korunma mekanizmamız nedir? Ya kas tonusumuz artabileceği en üst seviyeye kadar artabilir ya da azalabileceği en az seviyeye kadar azalabilir. Yani ikisi...
Bu şu demek mi? Ben çok virgül koyuyorum, kusura bakma ama e, biraz da fazla ilgimi çekti.
Estağfurullah.
Burada hı. hani bir şey denir ya, elim ayağım boşaldı.
Evet.
Evet hocam.
Bir de tam tersi, katıldım kaldım. Bu ikilem arasında mı kalıyorsun?
Heh, aynen çok güzel açıkladınız. Evet hocam. İkisinde de aslında ikisi de birer korunma mekanizması. Ama korunma mekanizmasının vücuda hangi duyuyla geldiğine ilişkin ortaya çıkıyor. Eğer örnek veriyorum kas iskelet sisteminde kırılmaya neden olabilecek bir uyaranla geldiği zaman kişi full gevşiyor. Çünkü örnek veriyorum kemik sisteminin hepsini de titreşim olarak önce fasya diyelim ki kas tonusu arttı. Daha sonra o hepimiz izleyicilerimiz de bilir. Mesela işte kurban kesildiği zaman kasların üzerinde beyaz dokular vardır. Onlar da fasyalardır. Onlar kuvveti titreşime döndürüp titreşim aracılığıyla oradaki kuvveti kemiklere yayabilirler. Kemiklerin kırılabileceği de durumlarda, eğer büyük şiddetli durumlarda hocamızın dediği gibi hani gevşeme gibi bir durum söz konusu oluyor.
Peki bunu dokunmayla e, bağlantılı olarak kurduğumuzda birini sakinleştirmek için de biz buna benzer bir şey mi yapıyoruz?
e, yapabiliyoruz. Uyarıyı verdiğimiz alanlar o özelleşmeye göre değişiyor. Mesela örnek vereyim. Öncelikli olarak vücudumuzun hiç tüy olmayan bölgeleri var. Hı hı. Mesela vücudumuzda hiç tüy olmayan bölgelerdeki dokunma duyusu genelde, örnek veriyorum, bizim e, uzaysal algılamamızı, bizim vücudumuz nerede duruyor, onunla ilgili bilgiyi veriyor.
Alnımız mesela.
Mesela korku beden farkındalığını azaltıyorsa zıt yönde biz en çok bedenimizin hangi pozisyonda durduğuyla ilgili dokunma alanı nedir? Hiç tüylerin olmadığı alanlardır. Mesela buralar olabilir. Hani kişinin vücut yapısına göre değişir. Oraya mesela dokunma uyarılarıyla o korkunun eşiğini gittikçe aşağıya, gittikçe aşağıya çekebiliriz. Veya örnek veriyorum daha e, tüylerin daha kalın olduğu bölgeler vardır mesela. Bunlar genelde, örnek veriyorum, vücudumuzdaki herhangi bir elbisesi, elbisemizin nasıl durduğu, sürekli mesela üstünü e, düzeltmeye çalışan kişiler vardır.
Çekiştirerek bakarız. Evet.
Bunlar genelde hani e, bilinçaltı çerçevesinde de baktığımız zaman karşıya göre beden diliyle konum belirleyen kişilerdir. Yani kendi fikir ve düşüncelerini çok hızlı ifade etmekte problem yaşayıp, öncelikli olarak bu da bir savunmadır. Karşıdakinin fikir ve düşüncelerini anladıktan sonra kendi içsel tepkisini dışa yönlendirebilen kişilerdir. Yani
Aslında gerçekten çok
Aa, olmadı ama. Ben, ben bir yerde yakaladım, bir şey diyeceğim. Ben mesela çok çekiştiririm. Ama benimki biraz kilodan, gömlek falan kırışmasın diye. Ama çok da normalde girişkenimdir.
ama durum çok farklı. Yani ben de çok çekiştiririm.
Benimki fiziksel bir algıyla alakalı o zaman.
Çünkü biz izleyicilerimize iyi görünmek istiyoruz. Kendimizi iyi ifade etmek istiyoruz.
Hmm.
Biraz daha farklı.
duruma göre değişiyor hocam.
Biz e, genellemeye çalışıyoruz ama e, şimdi Cafer Bey ben e, doğru bir...
O canlı yayında olduğunuz içindir. Hani bura dışında bir yerde belki de olmuyordur, bilmiyorum.
Yok yok, canlı yayında olmadan da şişman olduğumdan hep gömleği çekiştirip şey yapabiliyorum.
Yok yok bayağı kilo verdiniz. Çok da iyi görünüyorsunuz Doğan Hocam. Yeri gelmişken onu da söyleyelim.
Bence de hocam.
Çok sağ olun efendim.
Şimdi ben şunu çok merak ediyorum. Ee, az önce de söylediğimiz gibi biz tabii ki izleyicilerimize iyi görünmek istiyoruz. E, hoş görünmek istiyoruz. Bu ayrı bir durum. Zannediyorum istisna bir durum ama genelleyecek olursak sizin bu bahsettiğiniz konu tabii ki.
Hı. Herkes de geçerli değil. Hani yüzde yetmişte, yüzde seksende hani biz onu direkt genelleştirmiyoruz.
Hı hı.
Hep genelde kişiden kişiye diye bir algıyla yola çıkıyoruz.
Ama tabii ki.
Çoğunluk olarak bilgi vermek istiyoruz.
Yüksek, yüksek oran diyebiliyoruz.
Şimdi e, özellikle gençler arasında iyi görünmek, kendini doğru ifade etmeye çalışmakla ilgili sizin bu bahsettiğiniz şey gerçekten de çok önemli ve önemseniyor.
Hı.
Dolayısıyla e, birazcık sizin de müsaadeniz olursa bu konuyla ilgili Hı.
Estağfurullah.
tedavi konusunda neler yapılabiliyor, yeri gelmişken bir değinelim mi?
Değinelim. Mesela e, dediğim gibi bir diğer ben evet bir ifade zorluğundan bahsediyoruz.
Çünkü ifade zorluğundan bahsettiniz.
Mesela bu ifade zorluğu olan kişilerde özellikle e, ben isterseniz biraz daha devamını da anlatayım. Sizin sormak istediğiniz soruya e, geçersek çok ince tüylerin olduğu bölgeler de var mesela.
Tabii tabii, lütfen buyurun.
Bunlar tüylerim diken diken oldu olarak ifade ettiğimiz duygular genelde bilinç altında yeni ortaya çıkmış duygulardır. Biz bunları nasıl ifade ederiz? Tuhaf, İlginç. Bilinçaltımız bunu bir tanımla şekillendiremediği için aslında bizim tuhaf olarak nitelendirdiğimiz, ilginç olarak nitelendirdiğimiz duygular bilinçaltında ilk defa yaşadığımız Yani daha önce yaşadığımız ve ama mesela otuz yaşındayım bir duyguya ilginç diyorum.
Alışık olmadınız.
Aslında belki üç yaşında beş yaşında duran bir duygu ilk defa ortaya çıkmış. Ben onu orada bastırabilmişim. Ee, o bölge, he, evet mesela o bölgeyle ilgili e, duyular da bilinçaltımızdaki buna benzeri, mesela o bölgeye verdiğimiz dokunma duyuları bilinçaltında buna benzeri duyguların ortaya çıkmasına neden olacaktır.
Çocuk sahibi olmak gibi herhalde.
Veya e, diğer türlü de bahsettiğimiz zaman bir de mesela kas eklemimizin de mesela buna benzer çok büyük sert dokunma duyuları, daha derin dokuları zarar verecek e, şekilde algılayan e, dokunma duyuları da vardır. Bunlar da eklemin dönme hareketiyle ilgili mesela e, bilgi verir. Mesela örnek veriyorum, bir eklemde kontraktür vardır, hareket etmiyordur. Siz sadece dokun, mesela siz onu rotasyona dönmeye alamazsınız. Ama buradaki dokunma duyu, duyusunu bu şekilde uyardığımızda hemen buraya dönme ile ilgili gerçek veriler girer. Buradaki kontraktürün daha hızlı bir şekilde açılmasına neden olabilir. Kendini ifade etmekle ilgili söylediğiniz soruya bunları anlattıktan sonra
Çok özür diliyorum, ben o konuda hakikaten biraz ağırlık vermek istiyorum. Çünkü sadece e, yanlış anlaşılmasın, gençlerle ilgili değil, birçok e, insan için geçerli olan bir durum. Yani günümüzde de kendini bir şekilde zor ifade eden, edemeyen, bu konuyla ilgili müzdarip birçok insan var.
ben bir örnek vereyim isterseniz.
Bir virgül koyabilir miyim? Şenay'ın da sorusuyla çok paralel çünkü e, Sağlık Zamanı ekibinde arkadaşlarımız sokağa çıktı hafta içi ve sizlere ağrıyı tanımladığı kelimeleri sordu.
Buyurun hocam.
Ağrıyı nasıl tanımlıyorsunuz ve bu ağrıyı en son ne zaman hissettiniz? Bir bakalım vatandaşlarımız neler söylemiş. Ondan sonra Cafer Kete bu soruların cevabını verecek.
Ağrınızı tanımladığınız kelime nedir? Bu ağrıyı en son ne zaman hissettiniz?
Ee, bel ağrısı en son on gün önce ağır bir yük kaldırdığım zaman.
Benim mide problemi var. E, midede ülser var sanırım. E, benim mide ara ara ağrı geldi. Sanki bıçak saplanıyormuş. Bıçağı sokuyorlar. on beş saniye kalıyor. Bıçak geçiyormuş gibi. Hani müthiş bir ağrı var. Hani bıçak sokulmuş gibi. on beş saniye sonra geçiyor. Hani bu sık sık oluyor. Midede yara olanlar bilir.
Vallahi sabah akşama kadar bilgisayarın başında oturuyoruz masada. Sandalyede kalktığımız zaman ağrı hissediyorum. Böyle belimde sanki bıçak saplar gibi ağrı hissediyorum her zaman.
Geceleri ağrıyor en çok. Tanımladığım kelime bu olabilir. En son da bir on gün kadar önce hissettim.
Bel ağrısı ve e, her gün hissediyorum. Yürüdüğüm zaman hissediyorum.
Ortalama bir ağrı diye tanımlayabilirim. En son bir hafta önce hissettim. Ee, yatakta uyuyordum, uyurken geldi. Kalktım, di- dikildim, düzelmeye çalıştım. Şu anda bile hala var çok fazla ayakta kalınca. Sonrasında kendiliğinden geçiyor. Yani artık bununla yaşamasını öğreniyorsunuz.
E, hemen hemen her gün hissediyorum. E, belim ağrıdığı zaman otururken kalkarken belimde ağrı hissediyorum. Öyle ağlatacak gibi değilse de ama beni oturtturacak kadar ağrıyor.
Hocam. Sağlık Zamanı izleyicileri, çok özür diliyorum. Affedin hocam.
Estağfurullah.
Ee, şimdi izleyicilerimiz kendilerini o kadar güzel ifade ediyorlar ki e, ben gerçekten hayranlıkla izledim. E, çok teşekkür ediyoruz kendilerine e, soruları için. E, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Buyurun Doğan Hocam.
Evet, esasında benim Şenay dikkat ettiğim bir şey var. Ağrıyı tanımladığınız kelime nedir diye sorulduğunda herkes kendi ağrıyan bölgesini söylüyor. Yani benim belim ağrıyor, işte Hı.
Çok güzel.
midem ağrıyor, oturuyordum sırtım ağrıyor gibi. Ee, insanın neresi ağrıyorsa canı oradadır diye de bir <laughs> genelleme, bir söylem vardır.
Tanımlar çok hoş.
Evet, bir de bir dikkat ettiğim şey geceleri ağrıyor.
Hı hı.
Mesela biz de e, diş ağrısını en çok gece hissediyorsak bir problem vardır demektir. Çünkü ağrının şiddetlisi zaten gece metabolizma minimum seviyede çalışıyorken ortaya çıkıyor.
Hı hı.
O yüzden bu iki noktaya parmak basmak istiyorum. Biri gece ağrıları, ikisi de genelde insanlar hep ağrıdığı bölgeyi söylüyor. Yani ağrıyan bölgesini tarif ediyor ağrı tanımı olarak. Aslında böyle bir şey değil ağrı.
Değil. Şimdi ben size iki şekilde anlatayım. Gece olmasının en önemli nedenlerinden biri bir sefer bizim savunma mekanizmaları, hani rüyalar ortaya çıkıyor. Daha doğrusu bizim dokunma duyusunu algılamamız azalıyor. Görme duyusunu algılamamız azalıyor. İşitme duyusunu, yani birçok duyuyu dışarıdan algılamamız azalıyor. Ama buna rağmen içsel homeostazizmi sağlamak için geçmişteki duyuları bilinçaltı ortaya çıkartmak zorunda kalıyor ki yaşamını bir yerde uzanırken bile e, ortaya çıksın. Orada uzanırken mesela kişi uçtuğunu düşünüyor. E, uçmakla ilgili bilinç altında nerede geçmişte bir uyarı varsa onu kullanarak uçuyormuş gibi gözüküyor. Veya boğuluyormuş gibi bir rüya görüyor. Aslında o bir yatağın üzerinde uzaysal algılaması, mesela dokunma duyusundan mesela uyarı gitmiştir. Boğulma, soğukluk, sıcaklıkla ilgili duyular ortaya çıkmıştır. Bu da zaten bize şunu gösteriyor. Hani rüyalarımız, bizim geçmişteki duyularımız bizim sağlığımızı zaten şekillendiren, iyileştiren veya hastalıklarımızla ilgili de bilgi veren çok önemli ipuçlarıdır.
O zaman çok özür diliyorum. Araya girerek e, şöyle yorumlayabilir miyiz? Hı hı. Hep deriz ya, e, işte bilinç altında o dönemde yaşadığımız bir stres varsa bununla ilgili çok korkulu rüyalar görebiliriz. Buna benzer sorunlar yaşayabiliriz.
Hı hı.
Aman canım geçmiştir, e, işte e, üstün açıkta kalmıştır gibi yorumlarla da <laughs> karşılaşırız. Aslında bu bizim yaşadığımız rahatsızlıklar psikolojik ya da fiziksel Hı. olarak e, bizi etkiliyor'nun bir kanıtı mıdır bir çeşit?
Kanıtıdır. Özellikle şöyle bir şey var. Hani e, bir şey diye düşünüyoruz. Hani beyin kafamızdadır diye. Hani son yapılan araştırmalarda aslında beyin vücudumuzun hepsi, bu anılar, bu olaylar biz neremizde ilişkilendiriyorsak bedenimizin orasında depolanıyor. Mesela örnek veriyorum, bir elimin kesilme korkusunu, o duyguyu önce elle şekillendiriyor. Çünkü o duyu oradan gidiyor ve buradaki dokunma duyusu özelleşmiş.
Ee, ve kas iskelet sisteminde anılarımızın duyguları şekilleniyor. Dediğiniz gibi de e, zaten ifade ettiğiniz gibi orada yaşadığımız stres belki birebir o rahatsızlığın nedeni değildir. Arkadaki birçok mesela örnek veriyorum, siz daha önce beş yıl önce tekrar bir kapalı alanda kalmışsınız. O sizi çok etkilememiş. Tamam mı? Tekrar kaldığınızda e, bedenimiz kas enerji te, e, sistemi daha önceki beş yıl önceki uyarıyı da çıkartıyor.
Tetikliyor.
Aynı hani bir e, barajın önünün hafif hafif açılması gibi. Biraz daha açılıyor ve dayanamayıp daha fazla duygu o şekilde oradan ortaya çıkabiliyor Şenay Hanım.
O, o korkuyla beraber ağrı duyusu daha fazla tetikleniyor.
Evet.
Değerli Sağlık Zamanı izleyenleri, sizler sokak röportajını dinlerken e, aslında Şenay çok güzel bir soru sordu biz stüdyodayken. Hı hı. E, mesela bıçak saplanıyor gibi bir ağrı. Esasında hiç kendisine bıçak saplanmamış birinin bıçak saplanıyor diye tarif etmesi.
Allah korusun.
Bu neden ya mesela bu da çünkü daha önce, hani az önce dedik ya, daha önce yaşadığımız bir problemi hı hı.
Çok ilginç.
daha sonra tekrarlayarak bilinçaltında daha büyük bir problemmiş gibi ağrı duyusuna veya korkuya çevirebiliriz. Ama burada hiç yaşamadığımız, hı hı. daha önce başımıza gelmeyen bir tabiri kullanıyoruz.
Hocam bir şey üzerinizde gösterebilir miyim? Rica edebilir miyim size?
Tabii geleyim ben. Şenay, feda ediyorum kendimi.
Teşekkür ediyorum Doğan Hocam. Ama hakikaten bana çok ilginç geldi.
Şimdi
Zannediyorum
Bıçak
bunlar e,
size de aynı şekildedir,
saplama yok yani onu söyleyeyim.
yok hocam yok, bıçaksız geldim diyormuşum.
öyle değil mi izleyicilerim?
Şimdi bunlar özellikle tek şekilde ele alınan durumlar değildir. E, Şimdi mesela örnek veriyorum, bizim vücudumuza gelen bir kuvvet.
Şöyle istiyorsan daha net. Burada saat yok.
Mesela bu bir kuvvet mi? Kuvveti verdim. Eğer kuvvet buradaki ekleme ve dokuya zarar verecek bir kuvvetse yükü nereye aktarır? Kasın içindeki Golgi tergon organı denen bir yapı vardır. Buraya aktardı.
Hı hı.
Biraz daha zorladım.
Aman,
Omza.
Aman eller bizim sermaye,
Tamam hocam,
ay korktum.
bak diş hekimiyim ben.
özür diliyorum.
<laughs>
Bileziğinizi almayacağım hocam diyormuşum.
Aman, aman Doğan Hocamız bizim için çok kıymetlidir.
Yok şaka bir tarafa,
Şimdi hani belirgin
Lütfen
öyle bir kuvvet yok.
olsun diye biraz hocam.
dikkat edin.
Ee, şimdi daha fazla zorladığımızda mesela tık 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 yukarı omuzlar, bel mesela, tamam mı?
Yok yok kuvvet uygulanmıyor çok zaten. Şaka yapıyoruz. Evet, buraya doğru gerilme başlıyor.
Vücudun hepsi bir bütün olarak cevap veriyor mu? Bir de bir gevşeme sistemi olmalı ki vücut bunu iç dengeye ne yapılsın? Getirebilsin. Peki gevşeme ne üzerinden gerçekleşir? Mide, bağırsaklar. Ağzından sürekli mesela gaz çıkartan kişiler buna benzer kuvvete maruz kalmışlardır. Mesela vücut burada gevşemek için, çok özür diliyorum, gaz çıkartma, ağızdan gaz çıkartma, sık sık idrara gitme.
Peki ben yine konuyu dağıtacağım belki ama sindirimle ilgili problem yaşayan insanların bu şekilde çözüm bulma...
Heh, yani buna benzer bütünsel vücudun aynı anda gerildiği bir kuvvete muhtemel bu bir yerden maruz kalmıştır.
Hocam iyi misiniz?
Şimdi bunu detaylı anlatmak istiyorum Şenay Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Lütfen.
Şöyle bir durum var. Mesela büküldü bu el. Buradaki kuvvet yüz Newton. İşte diyor ki ben diyor ellisini taşıyabilirim. ellisini alıyor. Bu diyor yirmisini. Bu diyor otuzunu. Mesela vücudunda gezici ağrılar olan. Hocam bir omzum ağrıyor, bir buram ağrıyor, bir şuram ağrıyor. Bugün içinde değişen kişiler böyle bir kuvvete maruz kaldıkları için ağrı duyusunu yaşayan kişilerdir. Şimdi kuvvetin merkezi bura, ağrı burada oluşuyor.
Veya vücut bir bütün olarak cevap verdiğini düşünüyorsak bel ağrısı olan bir kişinin sadece belinde mi problem vardır? Bu bilimsel bilgiye göre hayır. Yani sadece ağrı hissettiğimiz bölgede ağrıyı oluşturan etmenler söz konusu değildir. Hiç ağrının olmadığı bir yerde olabilir.
Tam bir tetkik yapılması gerekiyor. Şimdi bu arada geri dönelim ve e, o bıçak sırtıyla ilgili e, tabiri anlatalım.
Onu şöyle açıklayacağım, özür diliyorum. Ee, çok şimdi heh, gevşetmesi gerekiyor o kişinin vücudunu.
Ben araya girdim, ben özür diliyorum. Buyurun.
Bunu da zaten böbrekleri kullanması gerekiyor.
Hı hı.
Mesela gaz çıkartmayı kullanamıyor. Niye? Bununla birlikte o anda boğulma duygusu da yaşıyordur.
Evet, nefes alamıyor gibi oluyorsunuz.
Basınç fa heh, basınç fazladır ve oradaki bıçak gibi bir ağrı hissi de hissetmek genelde şey olur. Mesela taş düşüren kişiler ilk başta büyük bir basınç hissederler. Sonrasında hikayelerinde şu vardır. Bıçak saplanmış gibi bir ağrı hissediyorum. Direkt bu aslında beyefendi hani omuzlarımda ve belimde dese bile aslında orada böbreklerle ilgili veya böbrekler de demeyelim, böbrekler üzerinden gerçekleşen gevşeme sistemiyle ilgili bir rahatsızlık.
Evet. Kalktığım anda dedi. O zaman izleyicilerimize e, kendinizi efendim e, bir kontrol ettirin. Diyelim, sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim yeri gelmişken.
Peki a- ağrı duyusu neden gerekli?
Çok güzel bir soru sordunuz hocam. Şimdi duyular neden gereklidir? Öncelikli olarak mesela ağrı duyusunu hissetmemiş olsak e, biz bedenimizin öncelikle farkında olma içgüdümüz azalır. İkincisi yaşamda kalma içgüdümüz azalır. Çeşitli dünyada belirli anlamda bu rahatsızlıklara ağrıyı hiç hissetmeyen bir kişi mesela gözünü oyabiliyor çok rahat bir şekilde. Niye? Kendisine zarar verme duygusunu fark edemiyor.
Allah korusun.
Ağrı aslında belirli bir sınırda bizim yaşamımızı devam ettirir. Mesela oturmuşuz, damarda kan dolaşımı azaldığı zaman pozisyonumuzu değiştiriyoruz ki e, kan dolaşımımız dengelensin. Bu anlamda baktığımız zaman bütün duyuların öncelikli amacı bizim yaşamımızı en sağlıklı şekilde devam ettirmesidir. Bir de başka rahatsızlıkları da önlemesine neden olur. Mesela bakıyorsunuz Guillain-Barré rahatsızlığına yakalanıyor hasta. Öncesini bir değerlendirdiğinizde şöyle bir şey oluyor. Şeker rahatsızlığı var ama Guillain-Barré'den sonra şeker rahatsızlığı çok stabil bir şekilde devam ediyor. Bunu oradan gerçekleşen ağrı duyusuyla bir dengeye alıyor. Homeostatik bir denge kuruyor.
Cafer Bey biraz e, çok affedersin seni.
Estağfurullah.
E, ufak ufak da son dakikalarımıza girdiğimiz için e, değerli Beyaz T V izleyenleri, biz her zaman üstüne Şener'e düşerek vurguluyoruz.
Hı hı.
Bizim çok değerli, çok sevgili, e, birbirinden cici güzel çalışmaları olan ekibimiz var ve bizim konuk alacağımız e, hocalarımızla, konuklarımızla alakalı çok detaylı bir çalışma yapıp bize de sağ olsunlar bir ön bilgi veriyorlar.
Sağ olsun.
Bununla alakalı e, bana hazırlanmış gelen, biraz da bel fıtığı hastası olduğum için dikkatimi çeken e, bir soru var. Bel fıtığı ve emekleme süresi arasında bir bağlantı var mı?
Bana da bu çok ilginç geldi mesela.
Ha, var. Çünkü şöyle bir şey var. Ee, bizim öncelikle ağırlık merkezimiz omuzlardır.
Ee, omuzlarımız bizim mesela sürünme, boynun sağa sola hareketi öncelikli olarak bizim ağırlık merkezidir. Buradaki kaslarımız, boyun kuşağındaki ve omuz kuşağındaki kaslar bizim ağırlık merkezimizi ilk oluşturmaları ile birlikte kasın yapışma ve sonlanma yerlerindeki açıları oluşturarak daha sonraki aşamaya geçtiğimizde yükü daha alt ekstremitelere aktaracak şekilde hem denge hem koordinasyon anlamında e, bir gelişmişlik sağladıktan sonra emekleme süresi, ondan sonra diğer süreler, yani motor gelişim süreleri oluşur. Eğer kişi yeterli sürede emeklemediği zaman üst ekstremitesindeki kaslar, baş kontrolü, hmm. tamam mı? Yükü yeterli derecede bele aktarabilme kabiliyeti ve oradaki farkındalığı oluşturma kabiliyetinde bir azlığa neden olduğu için özellikle bel fıtığı hastalarının yüzde ellisi yüzde altmışı diyebiliriz.
Bir de
E, yeterli düzeyde emeklemeden, e, yeterli düzeyde emeklemeden diyorum, bir hafta olabilir.
Hayır.
Yeterli düzeyden emeklemeden direkt yürümeye geçen
Ha, onu
bir de
hastalarımızdır.
söyleyecektim. Biz çok övünürüz çünkü ay hiç emeklemeden yürüdü.
ha, ha, ben de onu diyecektim.
Evet.
Pek de pek de
Hemen benim çocuğum yürüdü. Hiç iyi bir şey
Hatta
övünecek bir
değilmiş yani.
birçok kronik e, rahatsızlıkta da bu görülür.
şey değil o zaman.
Mesela sağlık anlamında görülen birçok kronik rahatsızlıkta, çünkü şöyle bir durum var. Sadece kas iskelet sistemi olarak değerlendirmemek gerekiyor. Aynı zamanda boyun kuşağımızdaki işte kasları inerme eden vagal sinir denen bir sinir var. Mesela o sinir öksürme reflekslerinin gelişmesine neden oluyor. Aslında ben o motor gelişim sırasında sürünmeyi ve emeklemeyi iç organların duysal anlamda gelişmesi anlamında değerli buluyorum. Çünkü öksürme refleksi kalbe uyarı veriyor.
Öksürme refleksinin de
İşte birçok iç organımıza vagal sinir uyarı veriyor.
çok önemli olduğunu daha önceki programlarımızda farklı doktorlarımızla da işlemiştik. Ben e, maalesef süremizden dolayı sözünüzü kesmek zorundayım.
Hı.
Çok özür diliyorum. Affedin beni.
Estağfurullah, çok güzel bir program. Hayır, hayır.
İnşallah en kısa zamanda yeniden ağırlarız sizi.
İnşallah tekrar
Ağız,
Çok teşekkürler.
teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
ağzınıza ayağınıza sağlık Cafer Bey.